Bakın, siz hiç merak etmeyin, tamam mı? Bölge olarak Mehta bölgesinde efendim. Fabrika tarım yapılmayan bölgede olacak. Tarım yapılan bölgede hiç fabrika olmayacak. Hı? Tamam mı?
Evet Bay Thakur, siz varken biz endişe duymayız. Peki Bay Thakur, pazartesi günü kurula gidip olumlu izlenimimi paylaşacağım.
Güle güle. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Aa, hey! Bu da kim? Ha? Kimsin sen? Aa, Tapasya kızıma bir bakayım ha. <laughs> Hmm, bugün çok mutlu görünüyorsun. Ne oldu bakalım? Hı?
Şuna bak.
Hey, bu yaptığın harika olmuş.
<laughs> Ichcha'yla birlikte yaptık.
Hey Ichcha. Gel kızım buraya. Gel gel. Hmm. Nasılsın? Harika yapmışsınız. Hadi. Al bakalım bunu. Hı? Al al.
Al Ichcha lütfen.
Hadi. Gidip çikolata alın hadi.
Teşekkür ederim.
Ah. Rica ederim. Söylesene bakalım bana, okulun nasıl gidiyor kızım? Hı? Peki tatilde nereye gidiyoruz?
Anne bugün ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Tapasya'nın odasında bir sürü oyuncak gördüm.
Ah evet.
Arkadaşım Goldie'yi tanıyor musun sen?
Hmm.
Anne.
Goldie?
Evet anne. Goldie'nin kim olduğunu sormadın bana.
<laughs> Goldie kim?
Bir balık.
Ne? Balık mı?
Evet. Goldie çok güzel. Biliyor musun? Çok güzel parlıyor.
<laughs>
Çam, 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 çam. <laughs>
Çam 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 çam. Yat yat yat.
Ha?
Hey. Bu parayı ne zaman buraya koydum ben?
Anne, bu parayı ben koydum.
Ne?
Evet, bilmiyor musun? Tapasya için çok güzel oyuncak bir ev yaptım ve harika oldu anneciğim, görmelisin.
Öyle mi?
Babası beğendi ve bana para verdi.
Sen de aldın.
Başta almadım. Ama babası çok ısrar etti. O yüzden ben de almak zorunda kaldım anneciğim. Ama eğer istersen geri verebilirim. Ne yapmamı istersin anneciğim?
Hayır. Geri vermene gerek yok. Bay Thakur üzülür. Hadi uyuyalım. Uyku vakti. Hadi.
Anne.
Hmm. Hala uyumamışsın. Hadi uyu canım. Hadi.
Söyler misin anne? Benim babam nerede? Söylesene anne. Benim babam hiç gelmeyecek mi bir daha?
Neden soruyorsun canım?
Çünkü anne, Tapasya'nın babası onu gerçekten çok seviyor. Eğer babam burada olsaydı o da beni çok severdi, değil mi?
Evet. Eğer baban hayatta olsaydı o da seni çok severdi.
Babam neden bizi bırakıp gitti anne? Babam bize geri dönecek mi? Söyle.
Bilmiyorum.
Artık bizi sevmiyor mu yani?
İçacığım, baban olsun ya da olmasın ama ben her zaman yanındayım. Ben İchcha'cığımı o kadar çok seviyorum ki onun başka bir sevgiye ihtiyacı yok.
Hı hı.
Hı? Gel buraya. Gel buraya canım, gel.
Biliyor musun Ichcha, bu evi neden buraya koyduk? Herkes gelip onu görsün diye. Hem burada kesinlikle bozulmaz. Bu evin bozulmasına asla izin vermeyeceğim. Evet Ichcha, bugün neyle oynayalım?
Hmm. Bebekle.
Tamam, bu benim bebeğim.
Hayır, o benim.
Tamam o zaman, ben de bunu alırım.
Hayır hayır, ben alacağım.
<laughs> Kızım, hadi biraz meyve suyu iç.
Ama Ichcha da içsin.
<laughs> e, Ichcha kahvaltıda içti.
Ben de kahvaltımı yaptım anne.
Ee, şey, Ichcha içmek istemiyor. Hadi gel sen iç, hadi.
Meyve suyu istemiyorum. İstemiyorum.
<laughs> Kızım, meyve suyunu iç. Bu meyve suyu senin için. Ichcha bundan içemez. Hadi iç.
O neden içemiyor? Eğer Ichcha içemiyorsa o zaman ben de içmeyeceğim.
Böyle söylememelisin. Hadi meyve suyunu iç.
İçmek istemiyorum.
Kızım neden anlamıyorsun?
İçmeyeceğim dedim.
Kızım,
Söyledim değil mi? İçmeyeceğim. Şimdi git, Ichcha'ya da getir. Ancak o zaman içerim, tamam mı?
kızım neden anlamıyorsun?
Söyledim değil mi? İçmek istemiyorum.
Kızım.
Anne!
Peki.
Hadi Ichcha, biz oynayalım.
Baksana. Hala meyve suyunu vermedin mi?
Hayır, götürdüm onu ama Tapasya içmeyi kabul etmedi.
O istemedi ve sen de geri geldin öyle mi? Delirdin mi sen? Hanımefendi öğrenirse seni işten çıkarır. Çekil, ben veririm.
Ichcha!
Efendim?
Al şunu. Hadi benimle oyna. Benimle oynarsın değil mi?
Tapasya kızım.
Ha?
Meyve suyunu içsene.
Ichcha'ya da ver.
İç mı? Neden ona da istiyorsun?
İstememe rağmen neden vermiyorsun?
Hayır Tapasya kızım. Canım, Ichcha'ya meyve suyu veremem. Hey, neden orada duruyorsun? Hadi aşağı in, bütün yatağı mahvedeceksin. Duymuyor musun? İn çabuk. İn diyorum sana. Hanımefendiye söyleyeyim mi seni?
Hey, neden onu bu şekilde azarlıyorsun? Arkadaşım o benim. İç hadi.
Tapasya kızım, ne yapıyorsun sen?
Siz veremiyorsanız o zaman ben veririm. Hadi iç.
Hayır hayır, istemiyorum.
Hadi, neden istemiyorsun? Sonuçta sen benim arkadaşımsın, değil mi? Al iç.
Hayır Ichcha.
İç çaya hemen bardağı geri ver.
Tapasya kızım, böyle inat etme. Eğer annen öğrenirse o zaman çok kızar.
Bardağı iç çaya geri ver dedim sana.
Hayır Tapasya kızım, bu meyve suyu senin. Bunu sadece senin içmen gerekiyor. Anlamaya çalış. Uslu bir kız gibi meyve suyunu iç.
Hayır içmeyeceğim. Gidip iç çayı da getir. Ancak o zaman içerim.
Tapasya kızım, böyle inat etme. Hadi iç.
Hayır, hayır. İçmek istemiyorum. İç çayı da getirmeden asla bu meyve suyunu içmeyeceğim.
Tapasya kızım, ne yapıyorsun sen?
İç çayı da getir.
Aa! Aa!
Ne oluyor burada? Sana ne oluyor burada diye sordum.
Hanımefendi, şey, bakın efendim.
Benimle saf saf konuşma Jyoti. Cevap ver.
Hanımefendi, ben Tapasya'ya meyve suyu getirmiştim. Ama bu Ichcha da meyve suyunu içmek istedi. Tapasya da ona vermemi istedi. Ne yapacağımı bilemedim hanımefendi.
Tapasya kızım, doğru mu bu duyduklarım?
Hayır anne. İççi istemedi. Ben ona vermek istedim. Ben içerken gönlüm razı olmazdı onun için.
Canım, meyve suyu senin içinde.
Ama anne Ichcha da...
Canım, bu evde seninle o çocuğun konumları hiçbir zaman aynı olamaz, olmamalı. Seninle arkadaş olmasına izin vermemiz bu durumu asla değiştirmez. Biliyor musun? Seninle onun arasında geceyle gündüz kadar fark var ve bu hep böyle olacak. Gece aydınlanmak ister ama asla gündüz olamaz. Bunu unutma kızım.
Ama anne, sen şöyle söylemiyor muydun? Her şeyi paylaşarak yemeliyiz. Öyle değil mi?
Kızım benimle tartışma. Sen çocuksun, anlayamazsın.
Ama anne...
Hayır, benimle gel, hadi. Beni anladın değil mi? Tamam. Şimdi lütfen git ve kitaplarını getir.
Ichcha da benimle çalışsın.
Ichcha, Ichcha, Ichcha. Sabah akşam aynı isim. Kızım, her şeyin bir yeri ve zamanı var. Ichcha seninle sadece oyun oynayabilir. Hem bugün çok oynadınız. Artık ders çalışacaksın. Hı? Hadi kitaplarını çıkar. <clears throat> Bugün olanlar bir daha asla olmamalı. Seni artık son kez uyarıyorum. Ichcha asla onun eşyalarını ve haklarını kullanmayacak. Anladın mı beni? İyice duydun mu? Kızına iyice anlat. Ona bir şey vermek istersen bu benim kararımda olacak.
Evet.
Bana bak, birkaç günlüğüne hanımın gözüne gözükme, tamam mı? Bugün az kalsın bizi kovduracaktın. Annen sana anlattı mı bilmiyorum ama beni dikkatli dinle. Bu malikane sana göre bir yer değil. Annem ve sen burada kalmak istiyorsanız hanımefendinin söylediklerine uymalısınız. Bu eve kabul edildiğin için şükretmelisin. Herkes bu fırsatı bulamıyor. Senin görevin Tapasya ile oynamak. Sakın onunla arkadaşlık kurmaya çalışma. Anlaşıldı mı? Bu yüzden haddini bil. Ve yerinde dur.
Biz neden farklıyız?
Annene sor. Sana anlatsın. Şimdi burada sakince otur. Bir daha konağa gelirsen seninle beraber biz de azar işitiriz.
Ichcha! Ichcha! Ichcha yukarı gel. Ichcha özür dilerim. Lütfen yukarı gel. Ichcha!
Ichcha! Özür dilerim. Yukarı gel. Bebeklerle oynarız. Babam geldi. Babam.
Hey, canım kızım, nasılsın? Ne yapıyorsun bakalım? Nasılsın ha?
Ben de seni bekliyordum.
Ha, demek babanı özledin. Sen hangi yeni oyuncağı istersin bakalım sevgili kızım?
Hayır, oyuncak istemiyorum ben.
Öyle mi? Demek Tapasya kızımız oyuncak istemiyor. O zaman ne istiyorsun?
Birini şikayet edeceğim sana.
Şikayet mi?
Hı hı.
Biri küçük bebeğimizi mi üzdü yoksa? Ha? Söyle bana hadi.
Annem.
Annen mi üzdü seni? Neden?
Annem ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı peki?
Şikayetin sırası değil. Hem baban yorgundur, öyle değil mi? Bırak da dinlensin. Sen de odana git.
Hayır, hemen seni babama şikayet edeceğim.
Sana söylediğimi duymuyor musun? Hı? Damini!
Evet. Ee, buyur hanımım.
Tapasya kızımı odasına götür. Hı?
Tabii. Hadi kızım, hadi.
Baba gideyim mi?
Sen git kızım, görüşürüz. Hı?
Hadi kızım.
Divya, söyler misin bugün ne oldu?
Ah, anlatırım. Sen önce üstünü değiştir. Ben yemeği hazırlayayım. Hı?
Hmm.
Goldie, annem çok kötü. Arkadaşımı evden gönderdi. Şimdi de şikayet etmeme izin vermiyor. Ichcha böyle güzel bir ev yaptı. Ve ben ona meyve suyu bile veremiyorum. Ichcha için bir şey yapmalıyız. Ama ne?
Bugün haddini aştı. Tapasya o hizmetçiye bütün gün anne dedi.
Ne olmuş ki? Çocuklar bu yaşta birbirlerini taklit etmek ister. Divya bugünlerde Tapasya yüzünden üzgün olduğunu görüyorum. Neden?
Çünkü zor kullanmam gerekiyor. Tapasya çok inatçı oldu.
Evet, merhaba. Yemek yiyorum. Hayır, hayır, önemli değil. Tamam. Tamam, tamam. Yarın ben bizzat bakanla görüşeceğim. Yarın konuşuruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ben Tapasya'dan bahsediyordum.
Hmm. Evet Divya. Tapasya inatçı değil. Bu yaşlarda çocuklar böyle şeyler yaparlar. Sen neden Tapasya yüzünden kendini üzüyorsun ki?
Çünkü bugün ne oldu biliyor musun? Jyoti ona meyve suyu götürdüğünde bardağı yere attı.
Tapasya bardağı yere mi attı?
Ichcha'ya da verin yoksa içmeyeceğim diyormuş.
Bunun neresi yanlış? O daha küçük bir kız.
Ne işin var senin burada? Git ve işini yap. Sen şu meyve suyu olayını bir konuş lütfen. Tapasya bugün yaptığı şeyi daha önce asla yapmamıştı. Tapasya'nın davranışlarındaki değişim beni endişelendiriyor. O gün Ichcha denen o kızı evden kovduğumda ısrar edip onu geri çağırdı. Ve bugün başına buyruk hareket ediyor. Ichcha'nın arkadaşlığı sayesinde Tapasya hangi kötü alışkanlıkları edinecek bilmiyorum.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।